Gitti uçakta şu an. Tam zamanı abla.
Geliyorum. <laughs>
Bekle beni Almanya. Geliyor gelmekte olan.
Karar açıklanmış abla. Ceza almışım.
Hadi bunu kutlayalım. Yani üzülelim.
<laughs> Körün istediği bir göz. <laughs>
Temiz para bulmamız lazım Faik. Çocuklara söz verdim, getireceğim dedim. Her tarafa iyice bak.
Efendim bir iyi bir kötü haberim var.
Evet.
Ekrem ceza almış.
Kötü haber ne peki?
Kötü haber buydu işte. İyi haberse seçmenimiz ona şu an kahraman muamelesi yapıyormuş.
Ahmak!
Hı?
Mağduriyetten yürüyecek. O zaman ben de mağdur olmalıyım. Ahmak!
Was?
Ya alsanıza beni içeri.
Olay büyüdü. Ekrem ve Meral miting yapıyormuş şu an.
Bensiz.
Evet.
Emin misin?
Buradasınız ya efendim.
Doğru. Koş Faik koş! Dönüyor dönmekte olan. Kaptan daha hızlı.
Bitti bu iş. Artık hiçbir şey yapamaz.
Beni daha tanımıyor. <laughs>
Ceza aldın güya ama görüyorum ki pek mutlusunuz.
Kim? Biz mi? Biz çok üzgünüz.
Bayağı üzgünüz.
<laughs> Şu an emin olun yapraklar bile çılgınca üzülüyor. <laughs>
Hiç öyle durmuyor.
İnanın çok üzülüyorum. Burası şu an cenaze evi adeta. Pide bile söyledik. Yer misiniz genel başkanım?
İstanbul hizmet bekliyor. Sen başka başka işler peşindesin.
İstanbul beni sarmadı ya. Aniden kar bastırıyor, yağmur oluyor, otobüsler yanıyor, üzülüyorum.
Derhal bu oyunlara son vereceksin. Bana bağlılığını açıklayacaksın.
Benim bağlanma problemim var ya.
Senle de sonra hesaplaşacağız Meral. Şimdi herkese Cumhurbaşkanı adayının ben olduğumu söyle.
Ama bu omuzlar...
Bırak şimdi söyle.
<clears throat> Benim dayım Kılıçdaroğlu'dur.
Söz. Yanlış anlaşılma oldu. Ben dayısı değilim. Biz baba oğul gibiyiz. İpe un serme, dayım değil adayım diyeceksin.
He, adayım.
Ne adayı, ver şunu. Arkadaşlar süreç Ekrem Bey'i çok yordu. Ne dediğini bilmiyor. O yüzden bir süre tatile çıkacak.
En çok güneşlenen ben olacağım.
Bu arada ben de apartman aidatına itiraz etmiştim. Yarın karar açıklanacak. Sonuç ne olursa olsun bütün halkımızı parti binamızın önüne bekliyorum. Evet. <laughs>